Arkadaşlar, bugün size mod çekmeyi öğret e, mod, mod yapmayı öğreteceğim Minecraft'ta. Minecraft'ınız olması lazım bunları yapmak için. Şimdi Google Play'e giriyoruz gerekli programları indirmek için. İlk önce Black Black Launcher diye bir şey indiriyoruz. Ben ücretlisini indirdim, Pro'sunu. Siz ücretsizini indirebilirsiniz. Ben indirmeyeyim. Bende var çünkü ücretsiz. İkisi de olur. Sonra arkadaşlar, bir program daha indirmemiz lazım. Mods for Minecraft P diye. Minecraft diye. Diğerlerine basalım biz daha fazla. Şunların ikisi de mod program. Ben ikisini indirdim ama ben bunu seviyorum. Bu, bu da iyi, bu da iyi ama e, ben bunu daha çok seviyorum. Size bunu da öğreteyim. Şimdi arkadaşlar, yapacağız modumuzu. Bir mod yapalım. Şimdi şu Pro Watch Pro'ya giriyorum. Girelim arkadaşlar. Size bir yazı gelecek ilk önce açtığınız için siz Return normale basın. Donite'ye basmayın arkadaşlar. Modunuz yüklenmez. Şimdi arkadaşlar, ben yapayım. Bir tane mod indirelim mesela. Mod. Mod sonra basalım. Al mod. Fark etmez. İstediğiniz bir moda girebilirsiniz. Mesela bu mod T N T modu. Bunda yeni şeyler geliyor. Mesela bunu ben indirdiydim önceden. İndirmeyi şöyle indiriyorsunuz arkadaşlar. Yani şuraya basıp inse basacaksınız. Siz biraz bekleyebilirsiniz. Peki import diye bir şey gelmesi lazım sonra. Import'a tıklayınca mod size gelecektir zaten. Ben de olduğu için gelmedi. Sonra arkadaşlar, giriniz daha deminki programa. Sonra o programa giriniz. Import'a basacaksınız. Yani olduğu için iptal diyeyim ben şimdilik. Sonra giriniz Pro Block Player Pro'ya. Sonra geldi. İngiliz anahtarını görüyorsunuz. Oraya tıklayınız. Şöyle Mage mod, bazıları şuraya gelir, bazıları şuraya gelir. Benimki buraya geldi. Şimdi ben T N T modu. Şimdi ben açmıştım, kapatayım. Bunu buraya tıklayıp Enable deyip hiçbir yazı olmaması lazım. Şimdi arkadaşlar, açayım bir tane bölüm. Şunu açayım. İşte yeni şeyler geliyor. Böyle.